Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sana arkadaşlar Brawl Stars'ta ne yapıyorduk? Ne yapacağımızı unuttum. Ha, Çarkıfelek video yapıyoruz. Bekle, ben Çarkıfelek'e geçip geleyim ya. Evet arkadaşlar, geldik. Çarkıfelek'imi çeviriyoruz. Ne olur Dynamike çık. Dynamike Pro'su var. Ama bu arada Dynamike oynanmaz ki neredeyse ya. Allah ben... Ya yine mi sende? Arkadaşlar ben video dışı video çektim. Evet, dört killmiş bu arada.
Ama iş iş yapamam.
Ben ee, şey geliyorum. Brawl Pass'e Brawl, Brawl Stars'a geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, yine Sandy ile yapıyoruz. Ve yanında Alperen var. Bu yeni gelmedi. Ve hmm, bir tane toprak var. Şurada konuşmalara bakın, bak bak işte bak şuradaki konuşmalara baksanız arkadaşlar. Bak lan bir dur. Al ne yazmış?
<laughs> Ben ne yapayım ya?
Diyor ki apa video çekiyor, kışkırtmaya bak ya, yaparsam vallahi dışarıda dövüyor seni.
Kapıyı Odanın kapısını kapattım.
Evet arkadaşlar. Ya ben senden dört kill alamadım. Videoyu yeniden çekiyorum.
Kapıyı açmış.
Bu videoya çok uğraşıyoruz. Ne olur bir like. Ben bu delilerle video çekiyorum.
Ben deli değilim, deli olan sensin.
Ap. Oğlum apa seni duyuyor mu ki bak. Sen ağzına ederim. Seni daha evden nasıl duysun? Beyin özürlü. Abi kill, bir kill öldüm. Allah belanı vermeye. Ya bir aldı ya. Ya bir aldı, o bile oynayamıyor ki. Bak yine kaybedeceğim. Videoyu baştan mı çekeyim?
Selam görüşürüz.
Aa ben aldım. iki kill, iki kill, iki kill. Za. Bak çalarsan. Ya. Öl geber lan. Asal beleş kill. Beleş loot. Baldan tatlıdır.
Ekmek et, ekmek et.
Kanka son bir kill kaldı. Öleni var ya döverim. Vermez misin?
Ay. Hmm, bak böceğim.
Ay çok çok çok.
Orada. Ha ne oldu, sıksana.
Babam mı?
Ha. Ya ama bu olmaz ki.
Abi öldüm. Abi öldüm. Bir kill var bak. Bir buçuk dakika.
Bir duruyor, çık.
Bak. Toprak. Kaybetsem önemli. Ben bir kill alayım bitecek.
Vallahi artık varsa bana ne? Sofrayı toplayamıyorum. Ben burayı bilmiyorum.
Aldım. Aldım. Vallahi da aldım. Kaybettim, umurumda değil. Ya yürü git.
Mehmet.
Kaybedin bana ne oğlum?
Sen de bir kaldıramadın git şu sofrayı ya çabuk. Elle
Al bir kill daha aldık arkadaşlar.
Abla. Direkt böyle Abla.
Abba.
Hı hı, aba aba.
Ya bir git. Tamam kardeşim, ben beş kilo aldım. Arkadaşlar görev tamamlandı. Ah! Ben çarkıfele geçip geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Yine çekiliyoruz. Ne olur sen de çıkma. Sen de arkadaşlar, ben sen de çıkarsa bir daha bir dahaki döndürüşümde şeyi değiştireceğim. Ne Bo Bo'nun ha. Ay Bo'nun ultisini bir kişi al. Ben niye bunu yazdım ki? Niye ben bunu yazdım? Ben Brawl Pass'e geç, ben Brawl Stars'a geçip geliyorum.
Bunda sadece ikinci tema ve ikinci.
Evet arkadaşlar geldik, başlayalım. Stop. Bir saniye arkadaşlar, internet gitti.
Tema yaptın ya.
Hemen çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar geldik.
İkinci ikinci tema yapmayı hiç unutmuyorsun yani.
Heh.
Yaptık ya.
Yapma işaretlemişim.
Toprak hadi.
Ya.
Ya.
Kız yaptık ya bunlar.
Allah'tan, vallahi Allah'tan hiçbir maç kazanma yazmadım var ya. Video direkt biterdi.
Abi ya yapacağız cevaplarını çözmeyeceğiz.
Bak.
Bakacağım bakacağım
Biraz oyun arkadaşlar, telefonu sıkıntı var.
Bu da birinci tema.
Oradan mı yapılacak?
Birinci ikinci hemen yaparız.
Abi ben ultiyle nasıl bir kişi alayım? Video bitecek.
Buradan, şuradan başlayalım.
Aynen. Oradan başlarız, buna gireriz.
Selamünaleyküm kardeş. İlk önce ulti doldurmam lazım bir daha, o sıkıntısı var.
Şu var. Ee, bu da quiz sayfası.
Bir ulti. Ne iki ultisi?
Buraya anne, buraya gömül anne. Okula gelmeden önce bunda anne bak bu birinci.
Senin toprak ağzına ederim ha.
Bu bir de bu var ya.
Ya toprak. Adam gibi oyna.
Ver bakayım.
Adam gibi oyna yoksa seninle bir daha konuşmuyorum. Bak toprak.
Anahtarı
Vallahi Alper senden daha iyi oynuyor.
ve ardından artan harflerle ortaya çıkan şifreyi yazalım. Lütfen.
Adil'i soruyorum. Adil öyleymiş.
Haydi bulmaca videosu.
Hepsini bul.
Buraya niye yazmalıyım?
Hadi.
Buraya.
Şuraya yazacağım şifre diyor değil mi?
Evet.
Bu kuralların topluluğun sağladığı faydalardan dört tanesini yazalım.
Öldürürüm de. Bizim mallar oynayabiliyorsa. Hayır ya. Apo sen bir daha bizim takıma gel. Seni alanım var ya. Ne geliyor? Hayır.
Sen şuraya şifre yaz. Özel ikimize özel kırmızı.
Toprak seni Allah belanı vermesin.
Sadece ikimize özel. Bakın Hı hı.
Y boşta değil mi?
Y, E, T,
Y.
U, E, T, T, Y.
Abi hiçbiri ölmüyor.
T.
Buraya değil mi?
Ama yanlış yazmışsın. Ne?
Vallahi Alperen senden daha iyi oynuyor.
Yo yazmışsın.
Y, T olur mu ki öyle yazsın?
T.
Abi, abi bir kere vursam adam ölüyordu.
U, A.
Burada iki harf mi yoksa?
Evet. Burada da A, B,
Tamam.
Aa, abi canlara bak.
A, B,
Toprak atamazsam vallahi çarpsın. Of of.
A yap.
Önce bir kağıda mı yazsaydık acaba?
Çarpı.
Aferin, ilk defa hayret.
Nerede kağıt mı?
Evet.
Önce boş harfleri kağıda yazalım.
Allah seni. Bak.
Yani ben sana dedim ama bir kaldır. Ellerini sil. Ellerini sil, ıslak mendille.
Sensin ya, ben nasıl bileyim?
Islak mendil al gel hemen sil.
Orada ıslak benim yanımda.
Hayır bak, bir kişi almam lazım ultiyle.
Hani?
Kitap şey, çalışma masasının altında.
Gameriyeti senin ben Allah belanı.
Al al al. Hemen silersin. Al.
Silsene.
Al sil kızım al. Hı. Al.
Ah! Toprak.
Tamam. Masayı bir sil, köpeğe bir çıkar masayı yapalım. Hadi bekliyorum.
Apo sen yürü git, bir daha senin takımı almıyorum ya.
Hadi hadi hadi. Hadi şuraya bir. Seni bekliyorum seni.
Yürü git ya. Ee, arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize seviyorum. Hepinize görüşürüz. Hepiniz adam diyorsunuz.
Tabağı bir götür, tabağı bir götür, geliyor yine.
Bay bay.
Tabağı.